Bilgisayar canavarından herkese merhabalar. Ben Turan. Bugün sizlerle bir Hunger Games oynayacağız. Lan Allah. Evet, bu Hunger Games bölüm 2 diyeyim. Biri la ben bunu ne yapayım? Elimle dalsam daha iyi. Şimdi ne yapacağız? Nereye kaçarız? Bu map'te de en ufak bir fikrim yok. Hiçbir halt yok. City, City vs City. Neyse şimdi şöyle bir gidelim. Güzel. Oh shit. Iron çıktığında ikili çıkıyor arkadaşlar. Bir de stick çıkaydı. Daha deminki girdiğimiz yer, şuraya girmedik. Ben kişilik etini alayım. Al. Oh. Shit. Gel gel. Seni yerim ben salak. Lan. Gel la buraya. Fred. Al işte dalıyor. Aa. Bana ne abi, team olmak istemiyorum ben. Bana teaming teklif etmeyin. Aa, Ender Chest, yeah. Şu zümrütleri at. Stick çıkaydın daha iyiydi. Seni al, seni al, seni iki al, seni dört al, seni koy. Seni üç al. Adam bana saldıracak bu halimde görünce. Ve ben de koyacağım TNT'leri. Da yemekte olaydı. Açlıktan gebereceğiz, bana yemek verin. Aşağı atlayayım mı? Yok lan. Altıma bir TNT koyarım. Ölmek için yer ararım.
Al işte. Öleceğiz. Çık. Pantolon zaten biraz önce gelmişiz. Neyse bu evden çıkalım. 17 dakika var. Açlıktan koşamayız de. Bu map'te hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey kırılmıyor. Ya birazdan şey yaparım ya. Pre hesapla girerim. Bu şey benim crack'te olan hesap. Premium'la girerim birazdan. Onunla da çekeriz işte biraz. Orada hiçbir alt yok sanki, burada var da ben çıktım. Yemek please. Lütfen please. Lütfen yemek please. Ha, chest. Bunu ne yapayım? Bu hiçbir alta yaramıyor bu en azından. Bu en azından kılıç güzel. Bunu al, bunu al, bunu da buraya al. Kılıç bittiğinde onu geçeriz. Nerede lan bu? Chestler. Nereye düştüm lan ben? Aha. Yemek please. Yemek beklerken bok çıktı. Yeah, Enderman. Seni koy. Ender. Evet, Enderman. Bu bir Enderman. Çok güzel. Lan bu ne? Bu bir Enderman. Enderman. Abi açlık bir oldu. Oh iyi bari oraya çıktık. Ekran küçük küçük olduğunda daha şeymiş ya. Daha fazla FPS oluyormuşuz. Bunu yeni keşfettim. O yüzden küçük ekran. Aa bak artık küçük ekran. Aha chest. En azından bunu idare edenlik yiyeceğiz. Hadi bismillah. Zehirlendi mi? Zehirlendi. Ya yetmedi bile be. Şuralarda chest biliyordum. Aynen, aynen. Oradaki chest mi? İyi bari biraz koşuyordum. Lan. Buraya geldik sanırsam.
Aa, arena ortadaki chestler yenilenecek. Ama ben gidemeyeceğim. No please. Hayır please. Lan yolu kaybettim. Hayır please. Ortayı gördüğüm an bir ender pearl atıp ortaya ışınlanacağım. Ortaya gelen olursa TNT. De ben nerelere geldim be? Kesin bu chest'i açtık. Yok açmamışız. İyi güzel. Buradan aşağı düşmek intihar gibi bir şey olur, aşağı atlamak. Ben intihar ettim. Aa ortayı hatırlıyorum. 14 minute istiyor. Buradan mıydı lan orta? Lan ağzına koy. Oh shit. Bir golden apple, golden apple. Heh, biftek güzel. Oğlum tam baştan neden çıkmadım? Buraya gelen olmamış demek ki biftek çıktığına göre. Yok lan ben geldim. La ben ne kadar salak birisiyim. Anam ortadaki chestler yenileniyor. Evet şimdi map yüklenemedi. No please, map yüklenemedi. Hayatım karardı. İki kişiyi öldürmüşüz. Daha yeni de açarsan tabi. Bu ne ya? Ya çok vakit kaybettik. Ender ejderhasını öldüreyim derken. La bu ne, map yüklenemedi. <laughs> Burası neresi? Ah. Aldın mı babayı? Tuzak. Bana yaklaşma. Lan kaçtı ya. Lütfen please yapma. Lütfen please. Bak lütfen please diyorum. Adam golden apple yedi. No please. Ya lag. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Pek iyi şey olmadı ama ne yapalım? Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.